Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz, sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi size bir genel fal bakacağım. Bakalım neler çıkacak sizler için. Geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız sadece. Genel falınızda neler çıkacak bakalım. Verdiğiniz destekler için de, üyelik, like'lar için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Bakın burada bütün sıkıntılarınızı atıyorsunuz artık yavaş yavaş arkadaşlarım. Yani sıyrılmak üzeresiniz. Bu A harfinden bir insandan arkadaşlarım haber alıyorsunuz. A, E yazmış. Bir erkek gücünü gösteriyor arkadaşlarım burada. Elini kaldırmış. Yani size kendini ispatlamak istiyor artık arkadaşlarım. Burada bir uzun bir masada bir konuşma var. Önemli bir konuşma yapacak. Duygularını da açan, artı burada duygularını açmak isteyen bu masada bir insan var. Duygularını açacak arkadaşlarım. Yani içindeki bütün her ne düşünüyorsa artık beynindeki bütün her şeyi size tek tek anlatacak. Bu sizin bilginiz haricinde olan şeyler. Yani sizin hiçbir bir konuyla alakanız yokken bu bir anda bu konu ortaya çıkacak. Burada masada her şeyi duyacaksınız. Bütün çabalarınız, hırslarınız boşa gitmeyecek, merak etmeyin. Yani iş çabalarınız, çalışma hayatınız, bu yaptığınız bütün çabalar boşuna gitmemiş olacak. Bakın burada bir gerdanlık çıkmış arkadaşlarım. Bir gerdanlık alımı var. Ya gelininizi alacaksınız, kızınızı almazsınız herhalde diye düşünüyorum. Bir gelin gerdanlığı çıkmış. Bir hani düğünden önce bunu alayım, kenara koyayım ya da düğün yakın bunu alayım diye bir düşünce var. Böyle set gibi bir şey çıkmış. Hani altın set gibi bir şey çıkmış. Burada da R harfinden bir toplu para alacaksınız arkadaşlarım. İçinde R harfi olan. Kalabalık bir yere çağrılıyorsunuz arkadaşlarım. Bir kalabalık bir yere gideceksiniz. Bu gizli planları olan bir insan var. Buna çok dikkat edin arkadaşlarım. İkili oynuyor bu insan, bir erkek. Yani her şey normalmiş gibi gösteriyor ama arkasında hani gizli bir planlar var. Dikkat edin buna. Kısa boylu bir erkek arkadaşlarım bu insan. Planlarını bir iki ayın içinde gerçekleştirecek. Gerçek yüzü ortaya çıkacak bu insanın. B harfinden uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu insandan manevi destek alacaksınız arkadaşlarım. B harfi size destek olacak.
Böyle bencil olmayışınız bazı şeyleri size çok kazandırıyor arkadaşlarım. Yani kendinizden çok karşınızdaki insan düşündüğünüz için böyle hani bazen kaybediyorum ben iyilik yapmaktan deseniz de hani bazı şeyleri kazanıyorsunuz. Yani iyiliğinizin karşılığını, bedelini göreceksiniz. Bakın burada bir karşılıklı böyle tokalaşma var. Sımsıkı bir insanın elini tutmuşsunuz. Beni bırakma diyorsunuz. Ama karşınızdan da bir de burada da bir size böyle hani tehditvari böyle hani kendi şeylerini yaptırmaya çalışan bir insan var arkadaşlarım. Burada yani ayrılırım bak, yaparım bak, bak giderim, bu iş biter bak. Hani böyle bir erkek de size bu söylemleri hep söylüyor. Bu da kafanızı bozuyor. Birazcık canınızı sıkıyor. Burada da arkadaşlarım bir insandan böyle tek bir tane çiçek alıyorsunuz. Bu evlilik yıl dönümü için olabilir ya da doğum günü için olabilir. Bu bir sürprizle, çiçek sürpriziyle karşılaşacaksınız. Böyle bir halkanın içinde gibi hissediyorsunuz arkadaşlarım kendinizi. Yani böyle baş edemiyorsunuz bazı şeylerle. Artık hani borç mu, kafanıza takılan iş mi, yoksa çocuklarınız mı? Yani bu işin içinden ben nasıl çıkacağım diye bazen de düşünüyorsunuz. Bakın burada yakın çevrenizden, yakın akrabanızdan siz böyle bir kadından, böyle bir bayan çıkmış. Bundan böyle bir arkadaşlarım ters tepki görmüşsünüz. Yani yakın akraba gibi gözüküyor ama eşinizin ama sizin böyle bir birazcık az hani dedikodu olmuş. Az meşakkati demeyeyim de dedikodu gibi bir şey oluşmuş. Bakın dışarıdan böyle nasipleriniz var. Dışarıdan size bir para gelecek arkadaşlarım. Yani bu şehir dışı olabilir ya da yurt dışı olabilir. Burada da bir 70'li 60'lı yaşlarda birisi nikah masasına oturuyor arkadaşlarım. Çocuklara izin vermeyecek ama bu kimseyi dinlemeden nikah masasına oturacak arkadaşlarım. Herkes şokta, herkes şok olacak. Bu resim işini arkadaşlarım geliştirecek bir insan var. Böyle tablo yapıyor sanki. Bundan para kazanıyor gibi, mesleği gibi ya da mesleğini görüyor ya da böyle bir meslek gibi bir şeyini görüyor arkadaşlarım. Bir tablo satımı bir şey var duvara asılan. Ben belki de fotoğraf çizimidir yani bu kara kalem dedikleri belki de fotoğraf çizimidir. Burada geliştiren kendini bir insan var. Bunun üstünden para kazancını sağlayacak.
Böyle bir kutlama yapacaksınız böyle arkadaşlarım. Yemek kutlaması, mangal kutlaması gibi bir şey. Böyle duygularınızı saklasanız da karşı taraftan kalbiniz arkadaşlarım böyle hani kuş gibi çırpınıyor. Yeni aşık olmuşsunuz sanki. Her şeyden, herkesten kıskanıyor gibisiniz karşınızdaki insanı. Yüreğiniz böyle kuş gibi çırpıyor. Çırpınıyor. Yani karşı tarafa da pek kimseye de daha kimse bilmiyor arkadaşlarım bu olayı. Kimseye de bahsetmemişsiniz zaten. Yani birkaç kişi seziyor ama bu gizli saklı yürüyen bir aşk. Kimsenin bilmediği fazla. Bir ev çatısı çıkmış arkadaşlarım. Bu evi çıkartacaksınız elinizden. Toplu para geçecek ama birazcık borçlarınızı ödeyeceksiniz. Biraz da hani kalan parayla da ileride belki değerlendirebileceksiniz. Şu an hani ev alımı diye bir şey yok. Satacaksınız sadece. Biraz borçlarınız var. Onları kapattıktan sonra yarısı bir bölümü kalmış olacak. Burada da arabayla ilgili sormuştunuz bana. Bu araba girecek ama birazcık birisi evet birisi hayır dediği için arkadaşlarım bu bir sallantıda kalmış ama sıfır araba giriyor. Yani ikinci bir el değil. İkinci el araba alınmıyor. Sıfır bir araba alınacak. Bu tahminimce kredili bir araba olabilir. Taksitlendirmeli bir araba olabilir. Bir de burada resmi bayrağın altında arkadaşlarım bir şaşıracağınız bir olay olacak sizin. Yani hani size ödenecek paraya da şaşırabilirsiniz ya da sizin ödeyeceğiniz bir paraya da şaşırabilirsiniz. Bakın burada evi terk edecek bir erkek var arkadaşlarım. Yanlış yola giriyor ama hatasını anlamış dahi olsa geri döndüğünde kapı kapanmış olacak. Çünkü böyle bir niyet var aklından geçiren bir erkek var. Bakın burada bir kısa boylu bir erkek gözüküyor arkadaşlarım. Yani artık böyle beyninde bazı şeyleri bitirmiş ama karşı tarafın eşinin ya da sevgilisinin haberi yok arkadaşlarım. Yani bu kafasında artık her şey bitmiş. Anneden beri deneme, bir iki defa deneme yapmış, olmamış, bitmemiş ama bu sefer tamamen bitirip arkasını dönüp gidecek. Bir isteme olayı var arkadaşlarım burada. Birazcık zorlu olacak hani aileler arasında ama birazcık hani şeyli meşakkatli bir sözlü konuşmalarda anlaşmamazlıklar olacak ama sonuç aydınlık, güzel bir olaya varılacak, güzel bir sonuç olacak yani.
İki tane nasibiniz birden var. İki seçenek arasında kararsız kalacaksınız arkadaşlarım. Sizin bu iki tane seçenek zaten birini de seçseniz ikincisi de arkasından gelecek. Çorap söküğü gibi gelecek yani. Hayal ettiğiniz gibi arkadaşlarım hiçbir hayal ettiğim şey benim hani sevgi konusunda, aşk konusunda niye olmuyor diye bazen düşünüyorsunuz. Niye benim işlerim niye yarım kalıyor diye. Ama sizle bir alakası yok. Herkesin bir nasibi kısmeti var. O yüzden dolayı da olmadığında da vardır bir hayır deyin mutlaka yani. Bir şey olsun diye çok üstüne giderseniz mutlaka bir çilesini çekersiniz. Bunu unutmayın. Bakalım. Tabağına bakalım. Bir hararetli burada bir konuşma var arkadaşlarım. Bakın. Bir çarpı işareti olmuş. Hararetli bir konuşma var. Birisi çok dikkatinizi çekmiş. Kafanızdan bu insanı beyninizden çıkartamamışsınız arkadaşlarım. Yani bu tek taraflı bir sevgi. Yani hep yatıp kalkıp bunu düşünen bir insan var. Karşınızdaki insanı yatıp kalkıp düşünüyorsunuz. Aklınıza düşmüş ama karşı tarafın haberi yok. Platonik bu. Platonik bir aşk var. Bakın burada devenin üstüne oturmuşsunuz. Yani kısmetin üstüne oturmuşsunuz. Bu sizin zorunuzla, sizin gücünüzle, sizin kuvvetinizle olacak. Yani sizin çabalarınızla bir şeyi başaracaksınız. Çünkü burada bakın devenin üstüne oturmuşsunuz. Böyle çanta gibi bir şey almayı düşünüyorsunuz arkadaşlarım. Bir çanta çıkmış ya da bavul gibi bir şeyler alıp bir şeyler koyacaksınız içine. Ya bavul ya çanta gibi gördüm ben. Bir çanta gibi bir şey girecek hanenize. Bakın burada bir gemi yolculuğunuz var arkadaşlarım sizin. Büyük şehirde de olabilir bu. Normal hani sizin için kiralanan nişan, kına gecesi gibi bazen teknelerde de yapılıyor. Böyle tekne gibi gezintisi de olabilir. Bir tekneye iki kişi binmiş. Bakın iki kişi var burada, tekne ya da gemi gibi bir şeye. İki kişi gidiyorsunuz bu yola. 4 arkadaşlarım, 4 ay ya da 4 gün sizin için çok önemli olacak. Çok beklentiler içerisindesiniz büyük, yani büyüklerinizden, ama karşı taraftan beklediğiniz, umduğunuz bir talebi şey yapamıyorsunuz, alamıyorsunuz. O ışığı vermiyorlar arkadaşlarım. Yani karşı taraftan, büyüklerinizden, anne babalarınızdan beklediğiniz destek gelmiyor yani. Hani ederiz, lafta yaparız, yardım ederiz, ortada bırakmayız falan gibilerinden bir konuşma var ama toplu paraya gelince tek ses yok.
Bakın burada bir bayan var. Etek altında etek var. Bu birazcık köy taraflarında yaşayan bir kadına benziyor. Ama bunun bir hani desteğini görebilirsiniz ama bu hane dışında gözüküyor. Hani istemeyerek gideceksiniz bunların hanesine ya da onlar size gelecek ama bunların istemeyerek de olsa bir desteklerinin faydasını göreceksiniz. Böyle ayağından ağrı çeken bir ortopediye gidecek bir insan var arkadaşlarım. Bir ayak tedavisi görecek bir insan var. Ayağında bir problem var. Ya kalçasında ya ayağına çıkmış. Ayak çıkmış arkadaşlarım. Burada bir tedavi göreceksiniz. Yani bu çocukların bazen sizin hani ödemeleriniz okumayla ilgili işte düğünle ilgili arkadaşlarım çok düşündürüyor sizi. Bakın burada 20'li 25'li yaşlarda da bir erkek çocuğu gözüküyor arkadaşlarım. Verdiğiniz para başka bir yere gidiyor. Verdiğiniz para başka bir yere gidiyor ve elde avuçta para yok. Erkek çocuğu başka yerlerde harcıyor parayı. Yani kendine değil de hani kız arkadaşına ya da farklı bir yerlerde parayı harcıyor. Elde avuçta para yok arkadaşlarım. Yani vermeye bıkmışsınız artık. Para vermeye, desteklemeye bıkmışsınız. Burada bakın böyle bir akülü araba gibi bir şey çıktı. Bir torununuza ya da çocuğunuza bir sürpriz yapmayı düşünüyorsunuz. Ya da size bir sürpriz gelecek. Böyle bir akülü araba gibi ufak bir araba gördüm ben. Ya da böyle bir motor tarzı bir şey olabilir. Yani çocuğun bineceği bir şey var. Ya siz alacaksınız ya da hediye gelecek. Bu doğum günü hediyesi gibi bir şey olabilir. Bakın burada bir de sizin hanenize okuyan bir insan var. Sürekli ağzından böyle duayı düşürmeyen bir kadın var. Uzun boylu bir kadın gözüküyor burada. Balık etli bir kadın çıkmış. Duayı hiç elinden düşürmüyor yani. Burada da arkadaşlarım böyle bir horoz gibi bir şey çıkmış. Tavuk çıkmış. Horoz ya da tavuk. Belki bunu kesebilirsiniz belki. Güzel çıktı falınız arkadaşlarım. İnşallah beğenirsiniz. Yarın ya da yarından sonra bu sürprizim var demiştim. Ayşe Bacı ile yine bir video çekeceğiz bakalım. Bir de başkası var. Onun da hafta içi yine videosunu çekeceğim. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bu akşamdan itibaren yorumlarınızı tek tek isminizle almaya başlayacağım izleyenler için. Yarın da videonuzu çekip cevaplarınızı cevaplandıracağız arkadaşlarım. Ya yarın ya yarından sonra yorumlarınızı yazabilirsiniz. Üye olduğunuz için de arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Like'larınız için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.